Teknoloji TC kanalından herkese merhaba. Bugün size ömrü 50.000 saat olan No Name bir softbox tanıtacağım. Bu softbox'u YouTube kanalımız için aldım. Bundan sonraki bütün videolarımda bu softbox'u kullanacağım. Ürüne No Name dedim çünkü ürün bir marka değil. Bunu İstanbul Bahçelievler'de bir arkadaştan aldım. Letgo üzerinden. Linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Siz de dilerseniz alırsınız. Ayağıyla birlikte totalde 600 lira civarında. Arkadaşlar bunu kendileri yapıyormuşlar iki kişi olarak. Ürün oldukça kaliteli geldi bana ve gördüğünüz gibi ince. Orta tarafta 3 adet beyaz led, sağda ve solda birer sarı led olmak üzere toplam içinde 5 sıra led olduğunu söylediler. Ben daha önce videolarını izlemiştim arkadaşlarım ve orada görmüştüm. Oldukça da hoşuma gitti. Ürünü kullanmadan önce teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Ölçü olarak 60-60 ve 39 Watt güç tüketimi var. Işık akışı 3840 LM, A+ enerji tüketimi ve %100 metal saç kasa. Kasasında kesinlikle plastik olmadığını belirttiler. Şöyle hemen açayım. Poşetini kaldırayım. Softbox sadece bu şekilde 500 lira, 100 lira da ayağını aldılar. 600 lira. Tabii ben videoyu çektiğim andaki fiyatı buydu. Sonrasında ne olur onu bilmem. Ürün bu şekilde gayet ince, şık. Kullanımı da kolay. Gördüğünüz gibi arka tarafı saç. Tabii çok sağlam bir ürün mü? Düşerse ezilecek bir ürün ama ön tarafı sağlam. Yani kullanıma bağlı olarak tabii ki sağlamlık tartışılır ama görünüş olarak bence iyi. Burada bir kablosu geliyor. Kablosunda herhangi bir ayarlama yok. Sadece açma ve kapama var. Kabloda bir ışık yoğunluğunu ayarlamak için ayar olsaydı, en azından bir kademe olsaydı ekstra bir artı olurdu ama birazdan test edeceğiz. Bakalım nasıl bir etki yaratacak videomuzda. Şöyle ayağına da bakalım. Standart tripod ayağı ama bu arkadaşlardan aldığım için ucuz ve kalite olarak da orta seviye kalitesi var. Yani bu softbox için yeterli. Ben zaten sadece bu softbox'ta kullanacağım. Şöyle açalım. Pardon, araya girmiş. Şu şekilde burada ayarlayıp sıkabilirsiniz. Kuralım bakalım nasıl bir etki yaratacak. Evet arkadaşlar, softbox'umuzu 1,5 metre geriye kurdum. Bir deneyelim bakalım nasıl bir etki yaratacak.
Gördüğünüz gibi şu an softbox'a bence gayet aydınlık ve gözü yormayan bir yoğunluğu var. Dedikleri gibi sağda ve solda hafif sarı ışık, ortada da beyaz led var. Bence gayet güzel. Burada tripodla ilgili, daha doğrusu ayakla ilgili bir şey söylemem gerekiyor. Bu kafa sağa sola ya da aşağı yukarı eğilmiyor. Dik olarak duruyor. Buradan bunu satan arkadaşlara da sesleniyorum. Eğer bu başın oynayanlarından eklerseniz buna çok daha iyi olur. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Şu an videoyu görüyorsunuz. Kapattım. Tabi ortam da çok aydınlık değil ama videoda bayağı bir fark yaratıyor ve ben daha önce yuvarlak ledlerden kullanmıştım ama bu bayağı iyi oldu. Gün ışığı gibi hem sarı hem beyaz güzel bir karışım yapmışlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Başında da söylemiştim, videonun açıklama kısmına arkadaşların letgo adresini bırakacağım. Dileyen oradan alabilir. Sadece bu tripod kısmında başlığın oynayanlarından eklerlerse ekstra iyi olur ama bu haliyle de oldukça iyi. Bu arada softbox ve ayağa 600 lira para verdim. Piyasadaki en yakın rakibinden neredeyse %50 daha ucuz. Bunu da belirteyim. Yani tabi ucuz softboxlar var ama bu 60-60 ve kare olarak bu rakamlar bence gayet ucuz. Arkadaşları da buradan tebrik ediyorum. İki kişi yapıyormuşlar bu işi. Ben yaklaşık 2 haftadır bu ürünün peşindeyim. Yetiştiremiyorlar demek ki. Gayet kaliteli bir softbox'tan bütün beklentilerinizi karşılıyor. İlerleyen dönemlerde ofisi büyütebilirsek ben bundan bir tane daha alıp sağlı ve sollu olarak kullanacağım. Ama şu an bir tanesi benim için yeterli ve şu an yaklaşık 1,5 metre uzağımda, görüyorsunuz etkisini, oldukça fark yaratıyor. Bu yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.